Şimdi geldik 9. soruya. Bir şeyler oturuyor değil mi kafana güzel güzel? İyi. Güzel. Şimdi diyor ki derinliği sabit bir dalga leğeninde özdeş K1 ve K2 noktasal dalga kaynakları aynı anda çalıştırılıyor. Kaynakların ürettikleri dalgalar birbiri içinden geçerken leğenin altındaki perdede girişim çizgisi oluşmadığı görülüyor. Yani o çizgiler az önce aralarında lambda bölü 4 mesafe olan çizgiler oluşmuyor. Çizgilerin oluşması için hangileri yapılabilir? Ben ne demiştim sana? Ya kaynaklar arası mesafeyi arttırırsın ve çizgiler oluşur. Yani şu kadarcık bir alanda çizgi yoksa arttırırsan o çizgileri oluşturabilirsin. Ya da çizgi sayısını arttırmak. Yani durum şu. Hiç çizgi yok. Çizgi sayılarını arttıracağız. Olmayan şeyi olduracağız. Yani kaynaklar arası mesafeyi arttırabiliriz. Bu birinci şey. Yani kaynaklar arası uzaklığı arttırmak oluşmayan şeyi oluşturabilir. Ve de diğeri de şu. O mantığı şöyle göstermeye çalışayım. Şimdi merkezi dalga katarımız vardı ya şu. Tamam, evet vardı hocam. Bir de şu birinci düğüm çizgisi diyelim. Bunların arasındaki mesafe lambda bölü 4'tü değil mi? Evet. Mesela lambda atıyorum çok büyük. Hani kaç olsun? 12 santim diyelim. Ne olur? Aradaki mesafe 3 santim olur. Ama senin kaynağın şuradaysa oluşmaz. Çünkü kaynakların dışında düğüm çizgisi oluşmuyordu. Yani benim şu mesafeyi kaydırmam lazım. Yani şöyle kaydırmaktan bahsediyorum. Şu aralarındaki mesafeyi birinci düğüm çizgisiyle merkezi dalga katarının arasındaki mesafeyi azaltmam lazım. Lambda bölü 4'ü azaltmak için lambdayı azaltıcı etkiler de olur. Ya lambdayı azaltırsın ya kaynaklar arası mesafeyi arttırırsın. Olmayan bir şey oluşturmak için. Kaynakların frekansını azaltmak diyor. Lambda çarpı F D. V D. Dalganın hızı. Kaynakların frekansını zaten sabit derinlik diyordu. Derinliği sabitse dalgadaki hız değişmeyecek. Kaynakların frekansını azaltırsan lambda artar. Lambdanın artması işime gelmez. Bu yanlış. Leğenden bir miktar su alırsan derinliği azalttık. Kaynağa dokunmadık. Lambda azaldı. Lambda azalırsa oluşabilir. Mesela lambda 12 santimdi. Bak şu aradaki o yeşil çizgi kaç? 3 santim. Şimdi mesela lambda atıyorum. Kaç santim oldu? 4 santim. Bak şimdi burası artık 3 değil 1 santim olur ve o çizgi şuraya kayar ve 1 santim olduğu için kaynağın da solunda olduğu için o çizgi oluşur. Bak şu oluşmaz. Kaynağın sağında büyük geldi, mesafe fazla. Şu oluşur, mesafe küçük diye. Tamam, bunlara dikkat edin. Çünkü kaynakların üstünde ve dışında oluşmaz. Bu da yanıt. Güzeldir. Şimdi diyor ki bir dalga leğeninde aynı fazla iki noktasal kaynakla yapılan girişim deneyinde kaynaklar arası uzaklık 16 santim. Kaynakların yaydığı dalgaların dalga boyu 4 santim olduğuna göre kaynaklar arasında toplam kaç tane düğüm ve katar çizgisi oluşur? Kaba taslak çizeceğim. Başka hiçbir çaren yok. Aralarındaki mesafe 16'ymış. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Şu merkezi dalga katarımız olsun. Ama ben onu öyle yapmayacağım. Bir saniye. Nerede o? Şunu aldık. Şuradan şunu aldık. Heh. Şöyle çizdik. Bunun ilk yanında ne var? Birinci düğüm çizgisi var. O turuncu renk. Turuncu yapmayalım. Karışmasın renkler. Yeşil.
Sonra birinci düğüm çizgisi, birinci dalga katarı, ikinci düğüm çizgisi, ikinci dalga katarı diye gidiyor değil mi? Tamam. Bunların arasındaki mesafe neydi? Lambda bölü 4'tü. Evet. Bunda lambda bölü 4'tü. Lambdayı kaç verdi bana? 4 santim verdi. Yani aralarındaki mesafe 1 santim. Burası da 1 santim. Burası da 1 santim. Burası da 1 santim. Şimdi toplam kaynaklar arasındaki mesafe 16 santimse sen 8 santim buraya, 8 santim buraya hakkın var. Ancak kaynakların üstünde de oluşmayacağı için bu böyle gider. Bak şöyle gider. Bir tane daha nokta koyalım. Hatta şöyle gelmeye çalışayım. 4, 5, 6, 7. Bak 1 santim, 1 santim, 1 santim. Kırmızıyı bir tane daha koyamazsın çünkü orada artık kaynak var. Aha da kaynak burada. Şuraya 1 santim daha dersen kaynağın üzerine gelir. Kaynağın üstünde oluşmaz. Bunun aynısı burada da var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 burada, 7 burada, 14. Bir tane de bu var. 15 tanedir bunun yanıtı. Tamam. Bu sorular böyle çözülür. <laughs> Başka türlü değil. Anladın değil mi? Olay bu. Yani şu çizgileri ben şöyle çizersem bak şöyle çizecektim. Şunu sileyim. Birinci düğüm çizgisi. Birinci dalga katarı. İşte ikinci düğüm çizgisi diye gidecek. Aynısı burada da var. Simetride. Tamam. Aralarındaki şu mesafede lambda bölü 4. Gel bakalım. Derinliği sabit bir su leğeninde özdeş ve aynı fazla iki noktasal kaynak ile girişim deseni elde ediliyor. Buna göre desen üzerine meydana gelen düğüm çizgileri ve dalga katarları ile ilgili. Yani şu kırmızı ve yeşil çizgilerden bahsediyor. Su dalgalarının dalga boyu artarsa dalga katarlarının sayısı azalır. Doğru. Aralarındaki çünkü mesafe artar. Tamam mı? Aralarındaki şu mesafe artar. Yani şu ilk baştaki şu yeşil çizginin şuraya geldiğini düşün. Yani bir sıra var. Arkadaşlarına yan yana dizilmişsin. Hocanız diyor ki araları açın. Düşün ki sınırlı bir alan var. Ne olur? Birileri artık elenir. Hani dışarı çıkar oradan. Onu diyor. Lambdayı arttırsam mesafe artar ve dalga katarlarının düğüm çizgilerinin sayısı azalır. O çizgilerin sayısı azalacaktır. Ard arda gelen bir düğüm çizgisi ile bir dalga katarı arasındaki en kısa uzaklık lambda bölü 4'tü. Dalga boyunun tam katına eşit değildir. Merkez doğrusu üzerinde 0. dalga katarı oluşur. Bu da doğru. O yüzden yanıt 1 ve 3 olacak. Gel. Şurada da Işığın kırınımı var. Gel devam edelim. Şu 3 soruyu da konuşayım. Işığın kırınımı ve girişimi ile ilgili yapılan deneyde ekran üzerindeki saçaklar incelendiğinde aydınlık saçağın genişliği diğer aydınlık saçakların genişliğinden fazla olduğu görülmüştür. Tek yarıkta neydi? Aydınlık saçağın genişliği diğer aydınlık ve karanlık saçaklardan fazlaydı. Bu çift yarık mı tek yarık mı da tek yarık mı deneyinde önemli bir faktördü. Deney tek yarıkta kırınım deneyidir. Doğru. Deneyde merkezi aydınlık saçağın parlaklıkları diğer saçakların parlaklığından neydi? Fazlaydı. Sağ ve sola gittikçe ikinci aydınlık, üçüncü aydınlık diye parlaklık azalıyordu. Deneyde farklı bir ışık rengi kullanılsaydı saçak aralıkları değişmezdi diyor. Hayır, değişirdi çünkü delta x dediğimiz şey L lambda bölü, burada yarıktan bahsettiğim için tek yarıkta kırınımdan bahsediyorum. W koyun, W n'di. Sen bunu artıp azalttırırsan saçak aralığı da değişiyordu. Değişmez diyor. Artık yani çok komik bir bilgi olur o. O yüzden yanıt 1 ve 2 oldu. Şimdi burada ne diyor? Bu önemli. Bu önemli. Yeşil renk ışıkla yapılan tek yarıkta yapılan girişim deneyinde yeşil ışık yerine mavi renk kullanılsaydı. Bir delta x'e bakalım. L lambda bölü W n. Yeşil ışık yerine mavi kullanman frekansın artıyor, lambdan azalıyor demektir. Lambdayı azalttık. İş sıklaşır. Bir sıklaşmaya giriyorsan mesela ne olur? Saçak sayısı artar. Karanlık saçağın sayısı artar. Aydınlık saçakların sayısı artar. Saçak aralıkları küçülüyor çünkü. Yeşil ışık yerine mavi renk kullandık. Saçak aralıkları değişiyor. Perdede oluşan saçakların sayısı da değişir. Çünkü yeni saçaklar oluşabilir. Çünkü aradaki mesafe değişti. Yalnız merkezi aydınlık saçağın yeri merkezidir. Değişmez. Buna dikkat et. Bunu değişir alabilirsiniz. Orada simetrik olarak sadece bir daralma var. Hani yer olarak merkezi aydınlık saçan yeri değişmiyor. Fen Lisesi kitabında çok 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 benzer bir soru var. Hatta bununla ilgili buradaki gibi orada da aynen bunu kullanmış. Merkezi aydınlık saçan yeri değişmez arkadaşlar. Tamam. Onu değiştiren etkenleri zaten konuşmuştuk. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde saçak aralığını arttırmak için. Ya çok benziyor değil mi sorular birbirine? Çünkü soru yok başka. L lambda bölü DN'di. Hangileri azaltılmalıdır saçak aralığını arttırmak için? Burayı arttırmak istiyorsak hangileri azaltılır? Yarıklar arası uzaklık hangileri azaltılmalıdır? Hangileri azaltılmalıdır? D ve N azaltılmalıdır. Ortamın kırılık eğrisi azaltılmalıdır. Yarıklar düzlemi ile perde arası uzaklık bu L'dir. Bu L'yi ifade eder. Bunu azaltırsan saçak aralığı azalır. Yarıklar arası uzaklık D'dir. D'yi azaltırsan delta X artar. Bu da olur. Yanıt o yüzden 1 ve 2 olacak. Tamam. Bu videoda böyle olsun. Gel şimdi diğer videoda devam edelim. Güzel sorular konuşuyoruz yalnız ha. Ben bayağı burada iyi sorular koymuşum. Yani olay bunlardan dönüyor.
Çok çeşitlilik yok ama Tonga'ya düşürecek işler bayağı fazla. Hadi gel diğer taraftan 16, 15. soruyla seninle devam edelim.